Essence markasının ülkemize yeni gelen ürünleri oldu. Ben de beraber denemek için hemen satın aldım. Şöyle ilgimi çeken iki tane ürün oldu. İkisini de çok merak ediyorum ama bu videoda tinti deneyelim. Gloss'u bir sonraki videoya bırakıyorum. Tint ıslak bir bitiş vaat ediyor. Ben bu şekilde iki tane ürün daha önce denemiştim. Bilenler bilir. Ucunda şöyle bir koruması var. Şöyle aç. Kokusu çok güzel bir vişne kokuyor. Çok sert. Normalde bayağı jelimsi bir kıvamı oluyor bunların. Bu çok sert. Olmazsa olmazımızı tabii ki yapacağız. Artık gerçek denemeye geçebiliriz. Önce yanaklarımda deneyeceğim. Dağıtacağım. Çok çabuk sabitlendiği için bu tarz ürünler. İsteğinize göre pigmentini arttırabiliyorsunuz. Ben biraz daha uyguluyorum. Doğal, parlak ve gerçekten teninizmiş gibi duran bir ürün. Ellerime bakar mısınız? Böyle yakından da göstereyim. Dudağımda deneyeceğim. Duruşu gayet güzel. Öyle çizgilere falan da dolmadı. Böyle ürünler uygulamadan önce dudağınızı iyi nemlendirmeniz lazım. Çok güzel oldu. Fiyatına göre özellikle çok başarılı buldum. Siz bu ürünü nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.